Merhaba arkadaşlar. Bugün biz kızlarımla mantı yapıyor. Kızlarım açacak, kesecek, dökecek. Hem şimdi yemelik hem buzluğa koymalık. Hamurunu biraz sert yumurduk. Onun için Sılam açıyor. Sılam bu işlerde bir usta.
Anneannem kesin ben ne güzel de bu çekiyorum.
Kızlarım yarış içinde hangisi daha çok hızlı dökecek? Bakalım.
Ay. Allah Allah.
Bayağı hızlısınız kızlar. Elinize sağlık.
Yok. Peçene. Peçene
Bugün gelinimiz Melike kışlık mantısını döküyor. Biz de kardeşim de döker, oğlum da döker. Hep beraber. Mantılarımızı döktük. Kışlık. Bunları paketleyip koyacak. Buzluğa koyuyor. Böyle tıkır tıkır oluyor. Böyle bu şekil poşetlere koyup en az 15-20 paket buzluğa koyuluyor. Ara ara pişiriliyor arkadaşlar. Şimdi bunları da buzluğa koyacağım. Böyle tepside yayvan bir şekilde. Buzlukta tıkır tıkır oluyor. Poşete koyduğumuz zaman birbirine yapışmıyor. Arkadaşlar benim videom buraya kadar, izleyen, beğeni yapan, yorum yazan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.
Bunu çok koydum.
Çok oldu.
He, bunu gelen oldu.
Olsun, onu büyük.